Maç diyorsun değil mi?
Aynen sıradaki maç.
Abi forvet olup defansa çok gelince azar yiyorsun.
Bana kodumun çocuğu maçı kazanıyor.
Yerine geç, yerine geç, yerine geç.
Vallahi öyle.
Ha ben de bir de ben sağa mı geçsem? Dur ben bir sağa geçeyim.
Amanım sonraki maça bastık ya kanka.
Ya
Of mami. Oğlum erken söylesene şunları.
tövbe. Tövbe.
Şimdi aklıma geldi.
Aklını sikeyim. Çık bir kadrodan.
<laughs>
Kadrodan çık, kadrodan önce. Şimdi gir.
Su içiyordum vallahi. Püskürtüyordum aslında.
Hadi lan oyun. Baka mı girdi bu ya?
Yeter daha amına koyacağım bu oyunun bakında.
Allah
Mertcan önceki bilgisayar ne yaptın?
Babası oynuyordur.
kaldırdım ya. Hadi la. Aldı böyle. Allah belanı versin tekrar. Evde kaldı ya. Hani maça girdim. Şeye kadroya giriyordum.
Benim yüzümde
Senin yüzünden tabii.
Vallahi senin yüzünden.
<laughs> Bir saniye sonra maçtaydık.
açaydım kollarımı. Gitme diyeydim.
Ronaldinho Beşiktaş Fenerbahçe'ye gelecekmiş. Gördün mü abi?
Hı. Okudum bugün.
Bir tane yönetici izin vermemiş. Kim acaba?
Hı.
Bence Aziz Yıldırım.
Olabilir.
Direkt başkan
Mertcan gelene kadar şu beceri puanlarını vereyim ben de.
<laughs> geldi.
Geldi bile amına koyayım.
<laughs>
Yani şu aklının geç çalışması yemin ediyorum Türk polisi gibi.
Muhammed sağ kanada geçmiyor muydu ya?
Mami şu an bir şey yedim mi yemedim mi kanka daha demin?
Hayır yemin ediyorum yemedim.
Oğlum senin ağzında şapırtıyor durduk. <laughs> Bak Mertcan da onaylayacak amına.
Mertcan sen duyuyor musun?
Duydum duydum, ben de duydum evet.
Duyuyor kanka bak nasıl biliyor musun? Böyle oluyor amına ağzı. Bak yine.
Abart abart.
Aha Mertcan'a sor amına koy.
Hadi ya sor.
Aha böyle duruyorsun ya. Böyle oluyor.
Lanet olsun mikrofonu çok kaliteli aldığım güne.
Siktir git yarrağım. Kaliteli olsa siz kılını bile duymayız biz. O sesini bile duymayız. <laughs> Mikrofon der ki ben bu sesi vermem ama.
<laughs> En kalitelisi o değil, sesi gelmiyor.
<laughs> Hadi beyler. Bak Mami defansa gidiyorsun, L1'e basmıyorsun. Sikeceğim L1'ini.
L1'e bastığım için kazandık demin.
<laughs>
Aynen kanka amına. Oyun zaten yine.
<laughs>
Beyler 4 kişiler ona göre. Orospu çocukları
Ay bu sefer daha
Daha iyi.
taktik yapmış bir de.
güzel oldu.
Hala daha iyi diyor ya.
Ya Mertçe daha mı iyi daha mı kötü?
Değil oğlum değil. Daha iyi değil.
Kanka şimdi bak.
Muhammed.
Bak Mami çok basit bir şey söyleyeceğim kanka sana.
Koşabildiğim kadar koşuyorum ama bu kadar gidiyor haberin olsun.
Gol atmadan
Amına koyayım. Oradan gidemem. Şimdi bak Mami biz 3 kişi olduğumuz için defansa ben gidiyorum ya kanka.
Hı.
Berkay olsa mesela Berkay gidecek.
Ha.
Murat olsa Murat gidecek. Benim gitmeye gerek kalmayacak. Anlıyor musun? Bota güvencini, bota şeyin azalacak yani. Güzel. Oyun yine gitti geldi. Ananı sikeyim oyunu bir kere ya.
dinlemedim ama herhalde haklısın.
Ne sikerim ha. Biz eşek mi konuşuyor lan burada? Yarrağımın kafası.
Şaka lan. Bu Mehmet ağır küfür.
Baba bak. Baba nerede bekliyor Mami? Orada bekleyemezsin kanka işte onu diyorum. Bak ben senin arkandayım ya.
Ha, al kolu al oyna. Benim kolu da al.
Ya oğlum bak basit bir şey söylüyorum sana. Ha bak ne güzel geldin amına koyayım ya şu. Bak, ilk defa 15 saniye götünü sikmeden <laughs> dur.
<laughs>
Evet.
Eyvallah. Ya Mertcan'a da küfür et.
Bu ne lan?
Mertcan da küfür.
Onun amına koyacağım.
Ben öyle bir şey istemedim oğlum. O neydi öyle? Sen niye sol kanattasın be adam? Abi pas opsiyonlarını kısıtlıyorsun ya.
Ha işte.
Düzgün bir yere geçse pas vereyim.
Ben deyince sonra diyor golü sen al diyor amına.
Adam ikiniz oynayın benim kolla.
Ya
<laughs>
<laughs> oğlum bir metre önümde duruyor. Hasta mısın?
Öyle top.
Ya
Kanka çok koşma koşma.
amına koyayım koşmayayım da ne yapayım kan gol yiyeceğiz ama ben koş.
Ne yapacaksın? Hangi birinin peşine koşacaksın ki? Aldım.
Süper de kırmızı yeme inşallah.
Hiçbir şey yok. Abi hiçbir şey yok ama ya.
Ver var faul var kanka.
Kart bile vermedi işte. Bir şey yok aslında da şey amcak.
Evet kendini Ronaldo sanan bir arkadaş.
Neredeyim lan ben? Alsam arkaya atmış beni ama.
<laughs> Golü atarsa şimdi Ronaldo bayrağını götüne sokar ama.
<laughs>
Hadi amına kodumun çocuğu ya.
Ne ayarladım be. Geometri hesap ya. 2 saat bunu mu ayarladın?
Ya senin ananı karını sikeyim bunu. Bak geldim yine kurtardım amına. Vur vur at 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 at.
At, at.
Herkes atsın ileri şu an. Oğlum o kadar da ileri değil amına. Uçamıyorum. Oosterwolde değilim ben.
Aa, bir anda adam girdi araya ya.
Offside değil mi? Aynen. Bot bota atsın ya da yakın isteyin, uzak istemeyin. Bana niye atıyorsun orospu çocuğu, ben tuşa bile basmadım ya.
<laughs> Bulamadı herhalde adam.
Vallahi hiç kimseyi bulamadı herhalde ama.
Çok kapalı geliyor ya.
Kanka adamlar kapanıyor direkt. 7 kişi, 4 kişiler yani. Offside olabilirim ya aynen.
Vaa.
Bir milim bekleseydin geri attım da kendim olmadı. Bak kafayı vurdu an. Tamam süper. Güzel düşünce de.
Bak. Gitmedi geçti tamam.
Süper Mami hadi. Sendeyiz.
Tamam.
Helal lan bot. Evet bir tane daha çok güzel.
Sendeyiz. Helal. Verdim. Verdim. Ananı sikim verdim ya. Mertcan bomboş koşuyordu orada. Tamam çıkar o.
Top sende top.
Bota bastırıyorum.
Bunlardan
Güzel.
tamamdır.
Güzel. Ver kaç, ver kaç, ver kaç.
Hemen kaçabilsem keşke.
Ay aman sen cidden yavaş mısın lan?
Ya abi hızlanması mı yavaş?
Ben seni daha hızlı biliyordum hacı.
Anlamadım ki ben. Normalde bayağı hızlı 90 falan benim hızım. Ama ben bilmiyorum anlamıyorum işte bu oyun bir tuhaf.
Mevkine geri dönmeye dikkat et. Mevkime döneyim de gol yiyek amına. Mami süper. Bak yukarı kafa oynadım. Harika. Offside'dasın Mami.
Yok.
Bak
Offside'dir.
Şimdi değil değil abi çizgideydim ben.
işte offside'dasın kanka. Bir de bağırıyor amına koy.
<laughs>
<laughs> Ben
Hakeme biraz da krampon fırlatacak.
Arda Turan amına. Kaleciyi açtım. <gasps> Ya Mertcan kanka kayma şuraya.
Yok yok bir şey yapmadım bir şey yapmadım.
Kaydın kanka. Ben gördüm amına.
Tamam ama bir şey olmadı sakin.
Tam bir şey olmaz diye bir dahakine olmayacak diye bir şey yok. Götümüzü sikecekler adam.
<laughs> Tamam bir kere yanlışlıkla yaptım onu bir daha olmaz sakin. Kendimi sakinleştiriyorum ben o sırada.
Kendi başına okşuyor böyle sakin sakin.
Bak gördün mü paslaşmayı? Evet.
<laughs> Gördüm.
Gördüm maalesef.
Olsun.
Maalesef. Şahit olduk.
Olsun oğlum. Top bizde mi bizde. Beni o ilgilendirir amına koyayım. Ya amına koyayım. Beyti diyor bana. Beyti. Beyti kebap ama.
Hı. Beyti kebabı. Kötü ya hiç güzel.
Mami'nin canı çekmiştir.
Yok abi.
Kadın milletine çok değer vermiş. Bu arada şort olan giyen biz amına.
Hı hı. Evet.
E ben artık.
Kaleci ya. Oğlum bu top nasıl?
Abi bunlar her yerde fazla ya.
E kanka öyle amına koyayım işte.
<laughs> Tamam.
Benim demek istediğim de o. Çok iyi. Harika lan. Kanka ben çok sıkışıktım ya.
Ah,
Erken mi verdim?
Biraz. Adam da yatırdım amına koyayım.
Yok kaleci iyi.
Tamam.
Kornerlere dikkat edin. Adamlar 4 kişi.
Bizim kaleci güçlenmiş. Bir de uzun boylular.
Evet.
Ona göre ayarlamışlar. Yakın oynamayacak bence.
Evet. Hayatta şu şekil ileri görüşlü olacaksın amına.
Hemen ama
Vuracak gelişini. Aynen. Hemen hızlı oyna bot. Hemen hızlı oyna. Mami koş. Koş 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 koş. Amına koyayım ben de koşayım ya ama.
<laughs> aldık.
Çocuğu koşturdum. Neyse aldık hadi. La bana niye atıyorsunuz oğlum? Şu duran. Ya istemedim Mertcan.
Ağzına tüküreyim ya.
Botunu amına koydunuz.
Ağzına tüküreyim yani.
Ne kadar karışık uğraş şu an ya.
Ya siktir sen akıllı mısın amına
Güzel güzel.
Allah'tan salak.
koyduğumun çocuğu. Üçümüz de pas dedik botun sil.
Aynen geri zekalı. Aynen buraya elinle at.
Allah Allah.
Daha taşa elinle pas atmaya çalışıyor.
Neyse beyler durun. Vuracak o aynen.
Aldık ya.
Hileyi denedi de olmadı. Amına koyayım var ya tam gidiyordu.
Oğlum kaos ya <laughs> maç.
Maç cidden öyle ya.
Chaos.
Sus lan.
Chaos değil kaos. <laughs>
Çok konuşma seni bulurum. <laughs> Daha şey başladı Mami'nin üstünde top var.
<laughs>
Daha hani bismillah dedik kanka amına koyayım. İyi lan bizim botlar iyi paslaşıyor. Hadi nazar ne zaman değecek?
Oğlum bunlardan bir tanesi beni acayip blokluyor. Ya acayip sinir oldum şu an adama.
Kanka uf süper Mami harika. Orta varsa süper.
Vur.
Lan oğlum ben botun bana pas atacağını düşünmediğim için hazırlıksız bekledim ama.
Ah!
Ben Mami'nin direkt orta atacağını düşündüm. Hani botu hiç siklemedim ama. Şey var ya adam niye pas atmadı diye küfür ediyor Mertcan, o pozisyonu bilirsin sonra adamın ayağında kalıyor.
He he.
Aynı onu yaşadım yemin ediyorum aynı onu yaşadım.
<laughs>
Süper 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 amına koyayım.
Hadi be.
Ah be bot.
Bastırıyorum ben bastırıyorum bota.
Aldıydık.
Bastırmasyon.
Evet liseye hoş geldiniz arkadaşlar. Baştan okuyoruz liseye amına koyayım.
<laughs>
Helal. Tuşu kırdı ama var ya tuşu kırdı ben buradan <laughs> duydum tuşu.
<laughs> Türk sesi geliyor.
Kemik kemik sesi geldi benim.
Allah aşkına şu topu ver. İçim daraldı orada.
Offside'dayım ben tamam süper. En aşağıyı görecek o bot aynen. Offside'da değil. Şu an değil. Kanka çok top kaldı sende amına.
Ne oluyor oğlum?
Tam neyse bir şey yok.
Yok yok planlı.
He planlı amına. Bir de X'e basmasan planlı olacak yani.
O değil işte.
Orada pas istemesen. Sen niye taşta geziyorsun?
Bota vurdurdum kafaya amına. Ha, sanırım senin maçtaki pas isteme oranı %99.9 amına. Yukarı yukarı oğlum. Ha oğlum yukarı neyse güzel gitti.
Güzel gitti o.
Kan çünkü senin orta açma özelliğin var o yüzden güzel gitti.
Çalın babası olduk iyice amına.
Mertcan sende. Bak bomboş.
İyisin abi.
R1 yuvarlak.
Aşağı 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 aşağı.
Vuracak kanka oradan aşağı atamaz.
Hala.
Lan ya bir ellemeyin. Bir topumu ellemeyin amına koyacağım.
Ah!
Ah el yok mu hoca ya? Bir free.
<chuckles>
Lan oğlum.
Nereden pas istedin sen ya? Abi vur vur buraya vurabilirsen vurursun.
Mami bir bırak kanka eksi gözünü <laughs> seveyim. Bırak beynini sikiyorum botun ama.
Ya.
Kanka sen aşırı bastığının farkında değil misin?
Yok.
Nasıl değilsin? Bu kumandayı götüne sokacaksın. Adamlar sana pas atabilmek için beynini sikiyor amına koyayım ya şeyin.
<chuckles>
Abi döne döne bir hal oldu ben adamlar. Nasıl tabii?
Bak oynasınlar biraz.
Yapay zeka geliştiriyor.
Biraz kendi oynasın. Bak <laughs> amanın 5 dakika bırakamıyor ya çarı. Bak ben de pas istemiyorum. <laughs> Daha ben pas istemiyorum.
Abi.
Benim istediğim pas Mertcan'dan, o da atamıyor zaten. <laughs> Hani bak. Düşün ben Mertcan'a güveniyorum. Bak amına. <laughs> Şaka mısın çocuk?
Bunu oynuyoruz işte dur.
Attı.
Hadi bot.
Hala çok iyi.
Ya
O ne lan?
Abi bu kadar abi bu kadar.
benim asisti gördün mü? Bu kadar diyor.
Altıma edeceğim.
Kaleciyi mi oynattılar bunlar?
Bak yine pas. Ya oynattılar da benim akıllı olduğumu şaşırtman.
Rakipten de pas istiyor dur.
<laughs> Kanka orada beklemeyeceksin işte. Adamları kapatacaksın. Bak ben de L1'e bassam ben orta sahadayım şu an amına koyayım. Ha? Sikeceksin anasını amına.
Ah be yemedi.
Böyle değil ha. Ha bir yerden sonra yorulunca çalım yapamıyorlar.
Toy çıktı.
Çok da çıktı.
Bekle bekle biraz sakin ol.
<laughs> Ben Mami'nin X'e basmasını bekledim.
İstemedim.
Aha süper lan. Ha botlar hiç beklemediğim şeyleri yapıyorlar.
Uy. Kim oğlum bu?
İyi ki X'e basmamışım.
Abla ne yapıyorsun sen abla? Vur. Vay
Amına kodum ha.
Batu.
anası abla ne yapıyor öyle?
Oy.
Vallahi bu golü
İyi ki basmamışım.
Güzel gol güzel.
bu golü bota yazar abi.
Ben şurada bak şurada 7 numara araya girecek diye çok korktum.
Ben bu golü bota yazarım abi.
Abi bot bir saçmaladı bir şey yaptı.
Bot amına koydu rakibin.
Topu çok güzel sakladı makladı bir şeyler.
Bak X'e basmayınca görüyor musun Mami?
Aa.
Bak bir kere basmadın ha. Vallahi bir kere basmadın. Bak yine. <laughs> Şaka mı yapıyor?
Bir kere yeter.
Çok güzel. Aşağıya kanka aşağıya gör. Direkt aşağı oyna. Oğlum gelir gelmez aşağı oynasana.
Var.
Aha.
Yorulduk yorulduk şimdi tek paslarla devam edelim.
Aynen işte o yüzden değil mi? Direkt aşağıya göreceğim. Boşluğu göreceğim direkt. Ben botlara da bastırıyorum. Botlar da acayip basıyor.
Bunların da bütün oyuncuları uzun anasını satayım.
Helal lan.
Bak. 5 kişi arasına pas istiyorsun.
Verdim pas demiş gene bu ya.
5 kişi <laughs> arasına istiyorsun. Yok kanka.
Ya paslar güzel geliyor da sonradan sıçıyor.
Amına koyayım kanka.
Tamam.
5 kişi arasına istiyor. Sen dua et o pas geliyor sana amına koyayım.
Çıkamıyorsun oğlum.
Bu maçtan sonra ne yapacağım biliyor musun?
Ne ya? Takıldı.
YouTube'a girip bu maçı izleyeceğim.
Oğlum mikrofona mı vurdunuz?
Ha, yanlışlıkla vurdum. Bak şu maçı izleyeceğim.
Ay kulağım çok acıdı.
Mami'nin her bastığını şey yazacağım Discord'da. Kaç kere bastıysa ikisi.
<laughs> Sayacağım hepsini.
En yukarı. Sen de yukarı. Offside offside iyi.
Ya amına koyayım offside. Ne kadar güzel diziliyorlar ip gibi.
İyi gitmedi. Kanka adamlar futbol oynuyor ama.
Top sana gelmemesine rağmen offside'e dikkat et dedi bana.
Mertcan şöyle en aşağı.
En aşağıyı şu an göremeyebilir kanka belki. Şu an görür ama.
Ben o botu seviyorum. <laughs> O iyi asistler yapıyor.
Vur kanka. Kanka çalım atmadan direkt vursana lan.
Vur lan bot.
Ah hele.
Gelişine Mami öyle yerlerde. Hatta bazen adamın Mami açıyormuş ama.
Korneri Muhammed'e mi verdin?
Güzel. Vermedim kanka çok hızlı başladığımız için.
Ben, bence senden iyi attım yine Mertcan yani.
Ya bu doğru amına. Bu şeyi sen de niye attın?
Doğru. Ama yine de alındığım gerçeğin offside.
Offside. Kanka bu maçı hiç şey yapmadık. Direkt başlattık ya, hiç ver.
Ya dalga geçiyor be.
Sus siker falan. <laughs> Tamam bu maçı da kazandık beyler.
Bak buradan da iki tane yemeyiz. Paket kaybı uyarısı veriyor bana şu an. İyi ki pingimizi az dedik.
Açtım kaleci. Bilerek istedim topu ki uzaklaşsın. Güzel.
Oh, bu da tamamdır.
Bence bir maç daha.
Abla ne oynadı be?